Evet efendim. Tüm öğrencilerimizin yeni eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olur inşallah. İnşallah hastalıksız, sağlıklı, sıhhatli bir dönem geçirirler. Zevkle, sıhhatle okullarına devam ederler. Temennimiz bu yönde. Buradan genç arkadaşlarımıza, çocuklarımıza başarılar diledikten sonra şimdi de bugünün mevzusuna geçelim arkadaşlar. Bugün sosyal medyada da paylaşımda bulundum. Twitter'a da yazdım, Instagram'a, Facebook'a da yazdım. Abi şu kedi köpek mamalarındaki K D V oranlarının yeniden gözden geçmesi ee, gerekiyor. Buyurun efendim, buyurun. Kedi köpek mamalarındaki K D V oranlarının yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor. Neticede hayvan yemi vasfındaki ürünler bunlar. Diğer hayvan yemlerinde uygulanan K D V oranı ile kedi köpek mamalarında uygulanan K D V oranları aynı değil. Kedi köpek maması yüzde on sekiz, yani lüks tüketim. Lüks tüketime giriyor. Diğer hayvan yemlerinden farklı olarak. Ama netice itibariyle bir gıda ve bu hayvanlarımıza da bakıyoruz artık evlerimizde çok yoğun bir şekilde kedi köpek besleniyor. Dolayısıyla onların da K D V oranlarının en azından ilk etapta yüzde sekize çekilmesi bence çok iyi olur. Buradan yetkililere sesleniyorum. Duyanlara sesleniyorum. Duyanlar duymayanlara aktarır. Bu videomu paylaşırsanız arkadaşlar ne kadar çok kişiye ulaşırsa e, o kadar büyük etki yaratır. Lütfen videomu paylaşın arkadaşlar. Kedi ve köpek mamalarındaki K D V oranının yeniden elden geçmesi lazım. Son zamanlardaki fiyat artışlarından kedi köpek mamaları çok büyük oranda etkilendi ve artık insanlar hayvanlarına mama almakta, yem almakta zorlanıyorlar. Dolayısıyla bir K D V indirimine gidilmesi hem sektöre güzel bir katkı sağlar, hem insanlara, insanların ceplerine bir fayda sağlar, hem de olması gereken budur yani. Yani ona yüzde on sekiz K D V fazla. Olması gereken yüzde on sekiz K D V değil bence. Amazon nokta com'dan aldım. Aynaya, ayna demirine bağlanabilen kamera tutucu. Malzeme çok kaliteli, çok güzel. İlk etapta beğendim. Bir süre kullanayım bakayım. Daha güzel fikir sahibi olurum ama şu anda mehanikiyeti, sağlamlığı, malzemenin et kalınlığı vesaire çok güzel yani.
Gerçekten tavsiye ederim. Şimdi mesela ben kamerayı kadrana döndürdüm. Motorun kadranına. Siz bu videoyu izlerken videonun kenarına, kıyısına bir yere kadranı koyabilirim mesela. Güzel olmaz mı? Ya da belli geçişlerde ara ara kadranı da size gösteririm. Örneğin hava sıcaklığımız yirmi sekiz dediğimde siz de oradan kadrandan yirmi sekizi görürsünüz. Veya yakıt tüketimimiz motorun ortalama yüz kilometrede üç nokta iki dediğimde siz de kadranda orada üç nokta ikiyi görürsünüz. Gibi. Ha, ben motora hararet yaptırır da görmezsem mesela <laughs> siz görürsünüz. Eyvah, motor hararet yapıyor. Aa, tövbe tövbe. Yani evlerden ırak, aman diyeyim. Bugünlerde bu zorlukla, bu pahalılıkta aman ha, aman diyeyim. Neyse, görmezsem siz görürsünüz yani. Şimdi oraya çevirdim. Bazen yüzüme çeviririm. Bir tane aparat da arka çantanın üzerine yerleştirdim. Oradan da görüntüler alıyorum. Videolarımızı onları da serpiştireceğiz artık. Kameramız var. Varken niye çekmecede yatsın? Hero dördü kaska kullanıyorum. Onu hiç çıkartmıyorum zaten. Bunu da yedek bir kamera olarak almıştım, Hero beşi. Yalnız bunların mikrofon aparatları kendisinden pahalı. O yüzden bunu kaska bağlamak istemiyorum. Bunun stabilizasyonu falan da var. Tamam, daha güzel görüntü alırız belki ama kaska bağlamak istemiyorum. Çünkü mikrofon aparatı kendisinden pahalı. Bak, sinyali unutmuşum mesela. Unuturum genelde. Öyle olunca böyle bir ekipman aldım. Dediğim gibi bir de arkada ekipman var. Onlarla da farklı görüntüler almaya çalışacağım. Bakalım bunları da sizlerle de paylaşırız. X-Max kadranda yine görüldüğü üzere dokuz bin dokuz yüz yedi kilometreye geldi. Ben on bin bakımını yaptırdım arkadaşlar. Ee, bir e, şehirler arası yola çıkma durumum vardı. O yüzden on bin bakımını yaptırdım. Ama çıkmadım. Öyle yapmak lazım. Yani yola çıkmadan bakım işini bir garanti etmek lazım. Ben de öyle yaptım zaten. Şimdi bir on bin kilometrenin dolmasını bekliyorum. Bir on bin kilometre videosu yapacağız inşallah. Bize bu makine neler yaşattı? Ne tür sorunlarla karşılaştık? Ya da karşılaştık mı? Bir Japon can sıkar mı? Gibi gibi. İşte bak, bu reflektörlü yelek muhabbetini şu giden arkadaşlar bence öncelikle uygulamaya başlamalı. Polis motorları durduracağına, önünde arkasında lambası yanan da, kuyruğunda lambası yanan motorları durduracağına öncelikle şu yerden sürüngen gibi giden elektrikli bisikletleri durdurması lazım. Bak bu arkadaşta da yok. Yerden sürüngen gibi gidiyor. Tamam, lambası falan var. Güzel. Bu iyi bir şey.
Ama şu elektrikli scooterlara tiltim abi, hiç görünmüyorlar karanlıkta. Özellikle karanlık yerlerde görünmüyorlar yani. Çok önemli bu. Evet, nerede kalmıştık? İşte bir on bin kilometre videosu yapacağız. Renault Megane'ı tanıttık arkadaşlar. Benim kendi şahsi arabam. Eşimin kullandığı. Aşağı yukarı e, iki bin on beş yılından beri ben de altı bitti. yedinci yılın içerisindeyiz. Kendisiyle oldukça uzun vakit geçirdim. Bir kullanıcı gözünden. Yani işte böyle teknik veriler falan yok. Ha işte şu kadar tork, şu kadar beygir falan, şu kadar litre bagaj hacmi falan yok o videoda. Sadece ben ne gördüysem siz de onu görün diye bir video çektim. Bir de Clio'nun bir videosunu çekmek istiyorum. iki bin beş modelde bir Clio'muz var. Onun da bir videosunu çekmek istiyorum. Çünkü kendi sınıfında ekonomik anlamda alınabilecek arabalardan bir tanesi. Merak edenler var. İlgilenenler var. Araba park halinde durduğu yerde insanlar satılık mı diye soruyorlar. Dolayısıyla onun da bir tanıtımını çekeceğim. Evet, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.